Oyuncaklarım. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber 54 farzı öğreneceğiz. Çizgi filmle 54 farzımızı öğreneceğiz. Evet. 32 farz biliyoruz zaten. 32 farzı ben oho 8. bölümde size yani 32 farzı ben anlatmıştım size. Şimdi 54 farzı anlatıyorum bu videomda. Çizgi filmimiz başladı. Abi, abi. Ne oldu? Ben 54 farzın 10 tanesini biliyorum. Devamlarını da öğrenmek istiyorum. Söyle bakalım.
Allah'ı daima zikretmek, helal kazanılmış elbise giymek, abdest almak, beş vakit namaz kılmak, cünüplükten gusletmek, rızık için Allah'a tevekkül etmek, helalden yiyip içmek, Allah'ın taksimine kanaat etmek, tevekkül etmek, kazaya razı olmak.
Evet. Ben birden başlayarak sana hepsini anlatayım. Yeah! 54 farzın tamamını öğreneceğim. Yaşasın. Hadi şöyle.
Allah'ı daima zikretmek, helal kazanılmış elbise giyinmek, abdest almak, beş vakit namaz kılmak, cünüplükten gusletmek, rızık için Allah'a tevekkül etmek, helalden yiyip içmek, Allah'ın taksimine kanaat etmek, tevekkül etmek, kazaya razı olmak, nimete karşılık şükretmek, belaya sabretmek, günahlara tevbe etmek, ibadetleri ihlas ile yapmak, şeytanı düşman, düşman bilmek, Kur'an'ı delil tanımak, ölüme hazırlıklı olmak, iyiliği emredip kötülükten alıkoymak, gıybet etmemek, kötü şeyleri dinlememek, anaya babaya iyilik ve itaat etmek, akrabayı ziyaret etmek, emanete hıyanet etmemek, dinin kabul etmeyeceği latifleri terk etmek, Allah ve Resulüne itaat etmek, günahtan kaçınıp Allah'a sığınmak, Allah için sevmek, Allah için buğz etmek, her şey ibadetle bakmak, tefekkür etmek, ilim öğrenmeye çalışmak, kötü zandan sakınmak, istihza etmemek, harama bakmamak, daima doğru olmak, esef ve ferahı yani şımarıklık ve azgınlığı terk etmek, sihir yapmamak, ölçü ve terazisini doğru tartmak, Allah'ın azabından korunmak, bir günlük nafakasını olmayanlara sadaka vermek, Allah'ın rahmetinden ümit kesmemek, nefesinin kötü arzularında tabi olmamak, içki kullanmamak, Allah'a ve müminlere suizan etmekten sakınmak, zekat vermek ve mali cihatta bulunmak, hayız zamanlarda ve nifas halinde hanımı ile cinsi mukarenetten bulunmamak, bütün günahlardan, kötülüklerden kalbini temiz tutmak, yetimin malını haksız olarak yememek, onlara iyilik etmek, kibirlilik etmemek, livata ve zina yapmamak, beş vakit namazı muhafaza etmek, zulm ile halkın malını yememek, Allah'a şirk koşmamak, riyadan sakınmak, yalan yere yemin etmemek, verdiği sadakayı başa çıkarmamak.
Evet, bu kadardı. Oo, çok uzunmuş. Ben bile bunu ezberleyemem. Sen ezberlemişsin. Çok uzun. Evet, 54 farz çok uzun. 32 farzdan bile en uzunu 54 farz. 54 farz çok uzun. 54 farz. Farzlar yapılması lazım. Sünnetler yapılmamalı. Yani sünnetleri yapabiliriz ya da yapamayız ama farzları yapmak çok önemli.
Evet, yapmak zorundayız arkadaşlar. Farzları yapmak zorundayız.
Evet, farzları yapmak zorundayız. Mesela
Ay, benim de koptu ya.
şeydeki farzları mesela namazdaki farzları yapmamız gerek. Farzları yapıyoruz.
Çocuklar, size Sübhaneke öğrettiler mi? Ben gelmedim galiba videolarda. Hatırlamıyorum çünkü. Sübhaneke öğrettiler mi size?
Neyse, biz Sübhaneke'yi tekrar edelim. Ayrıca ben öğretmiştik. Hatırlıyorum.
Şimdi okuyalım. Bir ilk baş video açalım ya. Videolarda daha güzel söyleniyor.
Okul öncesi. Dın dın dın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Subhaneke duasını öğreneceğiz. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarakesmük ve teala ceddük ve celle senaük ve la ilahe gayrük. Arkadaşlar, ve celle senaük derken orası cenaze namazlarında kullanır. Ama biz normal yaparken cenaze namazında olmadığımız için ve celle senaük kısmını kullanmayız. Mesela bir örnek verelim. E'uzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ama namazdayken Eûzü Besmele çekmemize gerek yoktur. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Böyledir. Yani ve celle senaük kısmını kullanmayız. Okul öncesi.
Evet. Çok güzeldi. Ben bunu Sübhaneke duasını biliyorum. Evet. Çok güzel. Kıbrıs bak sen Sübhaneke duasını biliyor muydun? Bilmiyordum. Aa, bilmiyorsun ya. Gülay teyze niye bilmediğini bil. Kafamda ne? Ben çocuğum ama. Ben çocuğum.
Çocuklar sakın sabah namazınızı kılın. Ama sabah namazını kıldıktan sonra hac sevabı yapılacak bir şey varmış. İlk baş sabah namazınızı kılıyorsunuz. Sonra bakın 40 dakika zikrediyorsunuz, Kur'an okuyorsunuz veya elif ba çalışıyorsunuz. Sonra
Elif Ba çalışma yok ama Kur'an'ı bilmeyenler Elif Ba çalışabilir.
Evet. 40 dakika geçtiğinde iki kere işrak namazı, ay, iki rekat işrak namazı kılacaklar. Ve hac sevabı alacaklar kardeşim. Bak hacca gitmiyorsun ama hac sevabı alıyorsun. Ne büyük bir şeymiş ya. O yüzden bunu yapmayı sakın unutmayın. Çok büyük bir şey bu. Bence bunu yapın.
Ben arada sırada yapıyorum.
Biz bugün yapmadık. Biz bugün sabah namazını kıldık ama yapmadık bugün.
Ama bak bu arada o 40 dakika içinde hiç kimseyle konuşmayacaksınız. Yoksa sayılmıyor.
Evet. Sadece Kur'an okuyacaksınız veya zikredeceksiniz ya da Elif Ba çalışacaksınız. Elif B yani.
Ve arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. O eliflerde harflerdesiniz bazıları galiba. Diğer videolarımızı izleyerek anlarsınız. Biz Elif Ba videosu çekmiş miydik? Ben hala hatırlamıyorum. Benim kafam gitti.
Çekmiştik kırmızı baklıkla beraber.
Ha, hatırladım. Onları izleyin. Zaten yazıyor üzerinde. Üstü.
Üzerinde Elif Ba'yı tekrar ediyorum yazıyordu.
Elif Ba. Evet, işte yazıyor onlar. Siz onları diğer videolarımızdan izleyip anlayabilirsiniz. Sonra o belki harflerdesinizdir. Bizim videolarımızı izlemek istemiyorsunuzdur. <coughs> Harfleri vallahi 40 dakika içinde 300 kere tekrar eden bir insan varmış harfleri. Ama A, B, C değil, Elif, B, T, S. Bunlara bak arkadaşlar, 300 kere tekrar etmiş.
300.
Evet. Elif harflerini 300 kere tekrar etmiş. Hatta ölmüş ölmüş. Resmen ölmüş, tam ölecek. Gerçekten de ölmüş.
Aa.
301. Aslında o nasıl şey yapıyordu? 400 şey yapacaktı ama öldü resmen 300'e kadar. Normalde 1000 yapacaktı.
Aa.
Ama 300'de o 300 tane bak. Adam 300 tane okumuş.
Ya 1000 de çok fazla. 1000 daha fazla.
Ne büyük bir nimet ya. 1000 zaten okuyamaz. Arada sırada günler geçe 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 okur zaten 1000'e kadar. Ama tek bir gün içinde 300 kere okumuş.
Tek bir gün. Aa.
Adamlar tek bir gün içinde 10 kere zor okuyor ya. Adama bak, ne büyük bir nimet.
2 saat aa deyip duruyorsun Güler teyze. 2 saat.
Kızım. Ne oldu ya? Sadece öptüm yanağından.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Görüşürüz.
Oyuncaklarım.